Arkadaşlar merhaba. Bu videoda ASELSAN hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. ASELSAN Cuma günü yirmi yedi doksanda kapattı. yüzde altı nokta dokuz yükselişteydi arkadaşlar. Yani ASELSAN e, şurada daha önce on yedi Aralık'ta test edip geçemediği yirmi dokuz sıfır sekize doğru gidiyor arkadaşlar. Şu aşamada burada üç indikatör açık. Wave Trend, S M I ve Fisher dönüşümü osilatörü. Bu üç indikatör de arkadaşlar şurada bize güzel bir al sinyali vermişti. otuz Mart'ta şu bölge arkadaşlar yirmi dört nokta yirmi dört T L olduğunda hisse bize güzel bir al sinyali vermişti. Şu anda hisse yüzde on altı nokta kırk üç yükselmiş arkadaşlar. O günden itibaren şu anda dört saatlik grafikte de bu üç indikatörün olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. Para akışı endeksine bakalım. R S I'ye bakalım. Bir de arkadaşlar ortalama yönsel endekse bakalım. Şimdi R S I arkadaşlar şu bölgeleri görüyor musunuz? Dip noktaları. İşte hisselerde şu bölgede mesela R S I bayağı dipmiş. yirmi dört Şubat'ta hissemiz o zaman on dokuz sıfır sekizmiş. Hatta şu bölgeler yine R S I'nin dibe yakın ve M F I'nin de dip olduğu bölgeler. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Size bir şey göstereceğim. Bakın bu M F I'deki uyumsuzluk arkadaşlar. Bakın şu bölge esasında güzel bir alım sinyalinin olduğu nokta tam dört Şubat. O zaman hissemizin fiyatı yirmi kırk altı. Bakın M F I'de hisseye para girişi olmasına rağmen hisseyi çıkarıyorlar. M F I'de para çıkışı olmasına rağmen Aselsan'ı sahte bir şekilde yirmi iki otuz sekizden on sekiz nokta dokuza düşürüyorlar arkadaşlar. İşte bu düşüş normalde yalancı bir düşüş arkadaşlar. Şuraya bakın ne kadar düşmüş. yüzde on beşlik bir düşüş olmuş. İşte M F I'de para çıkışı yok. Bu düşüş. İşte burada şunu görmeniz lazım arkadaşlar. Yani M F I'de para çıkışı olmasına rağmen bu düşüş varsa buradaki düşüş yalancıdır. İşte burada hisse tam olarak alınır arkadaşlar. İşte bu tarz hisselerdeki düşüşleri, indikatörlerdeki bu yalancı hareketleri artık kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirim zilini açın, videoları izleyin. Bu tarz hisseleri daha kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Ben bunları sizlerle normalde paylaşmıyordum. Çevremin çok ısrarı üzerine teknik analiz videolarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu tarz videoları esasında kanalın katıl tarafında kanala destek olan arkadaşlarla daha çok paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama kanalın geneliyle de güzel videolar paylaşacağım arkadaşlar.
Burada dediğim gibi şu düşüş yalancı bir düşüştü. Zaten buradan itibaren hisseyi tepeye kadar nasıl çıkarmışlar görüyorsunuz arkadaşlar. yüzde kırk yükselmiş. Yani ama şu düşüş sahte bir düşüştü arkadaşlar. Şu anda M F I'da hala hisseye para girişi gözüküyor. Yani R S I, M F I, şurada baktığımız zaman A D X tam buralar, şuralar yirmi üç yetmiş sekizli seviyeler, yirmi üç yetmiş altılı seviyeler güzel alım yerleriydi. Şu aşamada hala M F I'da para girişi var ama M F I biraz doygunluk noktasında, onu size söyleyeyim arkadaşlar. Daha önce şurayı görüyor musunuz? M F I tepelerde hisseyi de düşürmüşler. Mesela şuralar, şu bölgeler hem M F I tepelerde hem R S I'yi düşürmüşler. Hem A D X çok kritik seviyelerde. Mesela A D X'e de bakacağız arkadaşlar. Tek indikatöre kesinlikle bakmayacağız. Videoları kanalda izleyenler bilirler. A D X ellinin üzerinde olduğunda artık trendin sonlanabileceği sinyali veren bir indikatör. Şu bölgede mesela A D X altmış yedilere çıkmış arkadaşlar. Şu on yedi Aralık'ta buradan itibaren hisseyi zaten düşürmüşler. Şu aşamada A D X görüyor musunuz arkadaşlar? Değer olarak söylüyorum. yirmi bir nokta doksan ve yukarı yönlü arkadaşlar A D X. Yukarı yönlü dediğim değeri artacak gibi gözüküyor. A D X yirminin üzerinde trendin başladığı, otuzun üzerinde de trendin güçlü olacağı sinyalini veren indikatör. Şu aşamada A D X'in değeri de güzel seviyelerde. yirmi bir doksanlarda sadece R S I ve M F I'da bir doygunluk var arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Dediğim gibi on yedi Aralık'ta hissenin geçemediği yirmi dokuz sıfır sekiz seviyeleri bizi bekleyen direnç noktası. Şimdi diğer indikatörlere de bakalım. Bollinger bandına bakalım arkadaşlar. Şimdi hissemizin fiyat grafiği bandın çok üstüne taşmış arkadaşlar. Normalde ne diyorduk? Bandın her zaman içerisinde hareket ederdi. Buralarda görüyor musunuz? dokuz Mart, on Mart bandın dışına taşmıştı. Yeniden bandın içerisine girmiş. Burada mesela on yedi Aralık'ta bandın dışına ta- taşmıştı. Yeniden bandın içerisine girmiş. Şu anda Aselsan'da bandın dışarısına bayağı bir taşma var arkadaşlar. Stokastik R S I'ye bakalım. Stokastik R S I'nin üzerine üstel hareketli ortalamayı atalım. Üstel hareketli ortalamayı da renkli boyayalım arkadaşlar. Yeşil yapalım rengini. Net görelim. Kalınlaştırayım da. Bir de fiyat grafiğimizin üzerine üstel hareketli ortalama atalım. Şu anda fiyat grafiğimiz hala üstel hareketli ortalamanın üzerinde. Stokastik R S I da tepelerde arkadaşlar ve şu aşamada günlük grafikte çok olumlu gözükmüyor. Ama şuralar mesela güzel bir alım sinyaliymiş. Mavi turuncunun üzerinde ve yeşil olan üstel hareketli ortalamayı da yukarı kesmişti. O zaman hissemiz yirmi dört otuzdu. Şu anda stokastik R S I'de mavi turuncuyu aşağı kesmiş durumda. dört saatlik grafikte dört saatlik grafik olumlu gözüküyor. Mavi turuncuyu yukarı kesmiş ve üstel hareketli ortalamayı da yukarı kesmiş durumda. dört saatlik grafik daha çok arkadaşlar kısa vade alsatçılar için değerlendirilebilir. Ama orta vade hisseyi taşımayı düşünenler Günlük grafikleri baz alırlarsa daha sağlıklı sonuç elde ederler arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. M A C D'ye bakalım. Bir de arkadaşlar Medyan'a bakalım. Şimdi Medyan ve M A C D'nin günlük grafikte olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. dört saatlik grafiğe bakalım. dört saatlikte Medyan yine yeşil, olumlu gözüküyor. M A C D de dört saatlik grafikte olumlu gözüküyor arkadaşlar. D M I'ye bakalım arkadaşlar. D M I de bizim için güzel bir indikatör. Yani mavinin şöyle geçmişten bakalım. Mavinin turuncuyu yukarı kestiği nokta güzel bir alım sinyali olan nokta şu bölgeler. Oradan itibaren hisse nasıl çıkmış? Şurada mesela geçmişte bir daha bakalım. Mavi turuncuyu mesela şurada kesmiş arkadaşlar. on beşlerde hisse yirmi dokuzlara kadar çıkmış. Şu anda e, mavi turuncuyu ne zaman kesmişti burada? Şu bölge. Ondan sonra hiç turuncunun altına sarkmamış. Mavi hala turuncunun üstünde hareket ediyor arkadaşlar. Bir de parabolik sara bakalım. Parabolik sarda da noktalar fiyat grafiğimizin altında günlük grafikte, yani olumlu gözüküyor. dört saatlik grafiğe baktığımızda da yine noktaların fiyat grafiğimizin altında olduğunu ve olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. Hacme baktığımızda bu yükseliş hacimle de destekleniyor. Bu da olumlu arkadaşlar. Zaten şurada M F I ile bakıyoruz arkadaşlar. M F I hem fiyatı hem de hacmi birlikte değerlendirdiği için M F I indikatörünü kanalda sizlerle sürekli kullanıyorum ama şu aşamada biraz doygunluk noktasında olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Süper trend indikatörüne baktığımızda da şu aşamada süper trendinde yeşil olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. Son kez R S I ve C C I'ye bakalım. C C I çok tepelerde arkadaşlar. Çok kritik seviyelerde. R S I de aynı şekilde çok tepelerde. Yani uzun vade tabii ki düşünüyorsanız ASELSAN mükemmel bir firma ama hani kısa vade düşünenler için esasında indikatörleri aynı şuradaki gibi diplerde arkadaşlar almak, hisseyi almak veya tepelere gelmeden biraz hedef fiyatınız oranında kar elde ettiğinizde satmak mantıklı olandır. Tabii almak satmak sizlerin takdiri. ASELSAN ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İncelememi istediğiniz hisse olursa videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.